Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. 2 Nisan 2025 günlerden çarşamba. Bugün borsa yine 1,5 eksi kapadı maalesef. Niye? Trump'ın bir açıklaması vardı. 2 Nisan'da çok ciddi olmayacak şeyler olacak diye bir açıklaması vardı. O da tabii ki küresel piyasaları ve borsamızı etkiliyor maalesef. Aynı zamanda da boykot olayı var şu an ülkemizde. O da tabii ki işte ekonomiyi, işte siyasal gerilimleri maalesef etkiliyor. Olmasaydı eğer bu tarz tabii ki olaylar şu an borsamız çok çok güzel gidiyordu. BIST 100'e baktığımızda %1,5 civarında eksi ve düşen trendin altında yine kapanış yaptı. Ama yan kağıtlar çok daha diri durdu burada. Ne demiştik? Yan kağıt rallisine hazır olun demiştik. Olaylar olmasaydı yan kağıtlar şu anda herhalde 4400 şöyle gidecekti. Hem olaylardan sonra aşağı çakıldı ama 6 gündür yan kağıtlar yeşil kapatıyor. Çok çok güzel bir görüntü var. Sol tarafa baktığımızda bakın sol ekranımın komple hepsi tavan. Şöyle baktığımızda ortalama 30 tane falan tavan var. Cemtaş tavan olmuş yıllar sonra. CG Cam. Şimdi Çağdaş Cam'a bakacağız. Zaten Çağdaş Cam'ı hadi ilk onu şey yapalım madem. Bu arada son videom çok çok izlenmiş ve çok çok güzel yorumlar aldım. Alıyorum da. Çok sağ olun. Abone desteğiniz çok çok güzel artıyor. Gündoğdu Borsa kanalına buradan abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram'dan da buradan takip ederseniz yine ayrıca mutlu olurum. Çünkü yapılmayan bir şey yapıyoruz. Çoğu kişi bu bizim konuştuğumuz hisseleri konuşmaya korkarken biz cesur şekilde gene hisselerimizi konuşuyoruz. Şimdi Çağdaş Cam'a baktığımızda Çağdaş Cam bize uyan şirket mi? Evet. Ne demiştik? Şuralardan biraz para kazandık. Sonra şirket sattık çıktık. Sonra şirket şu bölgede aşağı düşüşlere başladı. Şimdi bu tarz bir oluşumda şirketin halka arzı da şu bölgede halka arz fiyatı da. Şimdi şurayı kırarsa eğer şöyle yapalım biraz da. Bugün tavan kapadı. Muhtemelen şuradaki trendin de üstünde yarın kapanış yapacak. Yarın da bunun üstünde kapanış yaparsa şirketin şuradaki boy kadar gitme ihtimalleri var. 40 TL bölgesine gitme ihtimali var. Bize uyuyor mu? Uyuyor. Çağdaş Cam 168 milyon sermayesi var. Güzel bir küçük bir sermaye yine bize uyuyor. Bizim olayımız küçük sermaye biliyorsunuz. Öz kaynakları iş yatırıma baktığımızda çok çok güzel artıyor. 2400'den yüzde ortalama 40 diyelim.
%30-40 artıyor. İş yatırım bu şekilde söylüyor. Net kar da bir önceki döneme göre yüzde ne yapmış? 33 ortalama artış göstermiş. Halka açıklık oranı düşük. Evet, bize uyuyor. PDD'de 1,5. FK açısından pahalı ama PDD açısından bence bu şirket ucuz. Yarın patlama potansiyeli olabilir. Takibimizdeki şirketlerden mesela İhlas'tan başlayalım. İhlas ne demiştik? Şu bölgede ikili dip yapıyor. Yukarı doğru gitti gidecek, kırdı kıracak. Zaten şurayı kırdı demiştik. Bu hafta artık bakın şu düşeni burada kırıyor. Artık yukarı olur diye söylemiştik. O da yavaş da olsa gidiyor. Biz tabii hızlı bekliyoruz. Ama olmadı mı? Bazen olmuyor tabii ki. Bir sonraki hissemiz Derim. Derimot her zaman söylüyorum zaten. Bizi bilen biliyor. Tabii ki bekletti. Kısa da biraz üzdü bizi. Şimdi şuradaki düşeni bakın, düşenin üstünde kapanmış mı? Kapanmış sayılır. Bugün tavana da gidiyordu. Hadi diyelim düşen trendin bu bölgesinde ama yani muhtemelen buradan da kırıp gidecektir. Kırmasa da şuradan bir bombe daha yapıp burayı kırıp şirketin güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Bir de şuradan alırsak asıl ana düşen trendi, evet, şöyle alırsak biraz daha aslında mantıklı olur. Ve şuradaki dediğim gibi üçgeni kırmış oluyor ve o da 60 bölgelerine gitme potansiyeli şirkette var. Bir tane izleyicim yazmış abi diye hitap ederekten, çok sağ olsun. İşte şu birkaç hisse yorumlamamı söylemiş. O ben de nacizane şekilde yorumumu yazdım. Çok teşekkür ederim abi. Sayende kazanıyoruz. Allah razı olsun. Allah sana çok çok para versin. Sana özel olarak dua ediyorum yazmış. Bu tarz izleyicilerimiz olduğu için de biz de yani gece gündüz yorgunluk falan demeden sizler için videolarımı çekmeyi devam etmek zorunda hissediyorum kendimi. Severek de tabii ki yapıyorum. Şimdi güzel şirketlerden, gene güzel bilançolardan Orge şirketi enerji bize çok çok uyuyor. Güzel şirket. Ne yapmış? Son 6 gündür güzel gidiyor. Şirket aslında bana sorarsanız ucuz. Bilançolar sürekli iyi geliyor ama belediye ile işte daha çok işler aldığı için İstanbul Belediyesi ile o da biraz kısa da satış yedi ama güzel toparladı. Bence şirket hemen güzel toparladığı için düşüşlerde şirkete bence ekleme yapılabilir. Bize uyan şirket, güzel şirket. Onu da bakalım. Şimdi Galatasaray maçı var demiştik. Bugün Fener tavan olmuş. Fener yenecek mi ne olacak bilmiyoruz. Şimdi Galatasaray Fener'e baktığımızda Galatasaray da düşen trendi, şuradaki düşen trendi aslında kırdı. Artık yukarı gitmek o da istiyor. Bahsettiğimiz hisselerden. Fener'de tavan olmuş. Galatasaray'da olabilir mi? Olabilir. Link hissesi kısada hızlı gittiği için bugün şuradaki tepede bakın, buradaki tepeden de 529 bölgesinden de satış yedi. Bugün biraz baskılandı. Bakın 3, 4, 5 gündür harika gidiyordu şirket. İnşallah burada ikili tepe yapmaz. Ben yapacağını çok düşünmüyorum. En kötü biraz daha salıp gene burayı kırıp gideceğini düşünüyorum. Şirket Müthiş müthiş bir zaten bilanço açıkladı. Onu herkese zaten söyledim ücretli ücretsiz grubuma. Düşeni kırmış, onayı almış da gözüküyor burada. Onayı da alıp çok güzel hareketler şirkette olabilir. Bakın Cuma günkü hacime bakın, müthiş bir hacim var. Bugün de onayı almış gözüküyor. İnşallah çok düşmeden gene hareketini devam eder. İlk hissesi. Sonrasında bir Banvit'e bakmamıştık bayağıdır. Bir Banvit'e bakalım. Banvit'te de yön yukarı gitmek istiyor. Aşağıdan dönüş sinyalleri. Bakın bu müthiş bir dönüş sinyali. Yukarı gitmek istiyor. Biraz daha şirket baskılanıyor. Bence baskılanmaması gerekiyor. Çok fazla işte grip olayları şu bu yayıyorlar. İnsanları korkutuyorlar şirketten. Çimbeton bence gene bugün güzel toplama aşamasında, yani diplerden buradan dip yapmış. Bakın bugün çok da güzel gene 2300 civarına 20 günlükten tepki aldı. Gene buradan yukarıları bekliyorum. Tabii ki etkiliyor yani maalesef. İşte Katıl Ev çok çok güzel, beğendiğim bilançolardan. Her dönem şuradan özellikle bakın, bu arada Çağdaş Cam'a buradan da bakabiliriz. Çağdaş Cam'ın bilanço durumu güzel. Yıllıkta baktığımızda burada biraz eksi gözüküyor ama bilanço durumu güzel. Katıl Ev'e buradan baktığımızda gene destan destan gidiyor. Bakın sol taraf müthiş. Komple yeşil. Biraz yükümlülükleri var. Öz kaynakları 120 artmış. Gene destan yaza yaza gidiyor. Esas faaliyet karı, net faaliyet ve çeyreklik karda. Dediğim gibi o yüzden de Katıl Ev zaten bize bayağıdır takibimizde. Burada zikzak çize çize gidiyor. Aslında şu diplerden Katıl Ev, şuradaki diplerden, her dipten, her bölgeden dönüşlerde şirket denenebilir. Burada da denemişler bakın. İmamoğlu olaylarıyla burada dibe inmiş, dipten almış. Bugün de tavan. İşte, şirket gene hakkı buraların bence yukarısı. Ama tabii ki bizi izleyenler biliyor. Şu üst trendde de şirketi şuralarda da vedalaşmak lazım. Buranın üstüne kalıcılık sağlarsa hareket sert gelir. Oradan da yine tekrar şirket denenebilir. Sonrasında bahsettiğimiz hisselerden bakalım. PK'ye. PK'ye de buralardan bakın. Şirketin üst taraflar 10 liralar, şu an 1 liralarda. Bu da şirkette bakın buradan gene dönmüş. Buradan gene dönmek istiyor. Gene yukarılara gitmek istiyor ama maalesef ağır gidiyor. Sonrasında bahsedeceğimiz hisselerden bir de Jans'a bakalım. Herkese de destek olalım. Burada da şirket ne yapmış? Yukarı gitmek isteyen bir Jansa var. Şimdi İHAAS, İhlasların içinde de tavan gitme potansiyeli çok hisselerden. Bugün de düşen, buradaki şuradaki düşen kırıldığı için şöyle o da tavan olmuş. Sonra baktığımızda Alkar hissesine şurada çok elim gitti ama sonra ne olduysa olmadı. 900'den şirket bakın bugün 1200'e gelmiş. Güzel gitti. Bir de bir şirket daha Etiler. Etiler şurada çok gitti. Burada düştü. Buradan tepki. Şirket bayağı gidiyor. Yarın önümüzdeki günlerde şirket denenebilir. Tuhaf şekilde gidebiliyor. 7.85'lere bölgesine yani stop koyup hareketlere gidebilir. Tavan tavan gidebilecek. Öyle bir potansiyelli şirket. O da takibimizde diyelim. Umarım faydalı oluyoruzdur. Siz de destek için kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Aynı zamanda da buradan VIP grubu için bize buradan yazınız. Kampanyamız hala devam ediyor. 3 aylık üyeliğimiz sadece 3500 TL aylık. Çok çok cüzi bir miktara geliyor. Bir sigara parası bile değil günlük. Size de buradan yazabilirsiniz. Bizle beraber yürümek istiyorsanız herkese hayırlı akşamlar.